Değerli mükellefler, şimdi sizlere kullanıcı yetkilendirme işlemleriyle alakalı kullanıcı tanımlama ve şifre değiştirme işlemlerini göstereceğiz. Öncelikli olarak sisteme login oluyoruz. Arkasından sistem yönetimi, kullanıcı listele diyoruz. Daha önce listemizde kayıtlı olan kullanıcılar ekranımıza geliyor. İlgili kullanıcılar üzerinde kullanıcıyı silebilir veya kullanıcımızın şifresini değiştirebiliriz. Birinci sıradaki kullanıcımızın şifresini değiştirelim. Şifre güncelleme ekranı karşımıza geliyor. Yeni şifre ve yeni şifreyi tekrar girmemizi istiyor. Yeni şifremizi bir iki üç dört olarak tanımlayalım. Güncelle dediğimizde şifre başarılı bir şekilde değiştirilmiş oluyor. Aynı zamanda herhangi bir kullanıcı yanımızda çalışan bir elemanımız olabilir. İşten ayrıldığında kullanıcı sil butonuna basarak ilgili kullanıcıyı tamamen silmek istediğinizden emin misiniz sorusuyla karşılaşıyoruz. Tamam diyerek ilgili kullanıcıyı tamamen listeden çıkartmış oluyoruz. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir gün dileriz.